Merhaba arkadaşlar, ben Eray. Bugün oyun oynayarak nasıl para kazanılır onları anlatacağım. Bugün her yerden para yağacak. Hepimiz zengin olacağız. Zengin olacağız. Evet. Aslında neyse, o kadar da çok para kazanmayacağız ama oyun oynayarak para kazanacağız. Ee, PayPal'la daha çok iyi para kazanılıyor ama yine de biz de bu, bu yöntemlerle daha çok para kazanacağız. İsterseniz videoya geçelim. Ee, bu konunun oyun kovasıyla pek alakası yok aslında. Gerçi o, bunlar oyunlar. Biz oyun kanalıyız ama parayla ilgili de şeyler şey. Neyse. Fazla kurcalamayalım. İsterseniz videoya geçelim. Evet arkadaşlar, ilk oyunumuzun adı Lucky Party. Bu oyun bu oyunda e, en çok para kazandıran şey şu sol taraftaki yedi yedi yediyi gördüğünüz Slot of Cash. E, bu yirmi dört saat, her yirmi dört saatte bir falan yapılıyor. Neyse, sesi kısayım bir. E, her yirmi dört saatte bir derken yani gece, her gece on ikide yenileniyor. Sa-, e, mesela benim sürenin dolmasına yedi buçuk saat var. Bunda e, en fazla kırk çevirme falan yapıyorsunuz. E, en karlı olan bu. Şu anda benim mesela altı nokta altı buçuk milyona yakın bir param var. Şuradan geri çekeyim. E, sonra başka nereden kazanılıyor? Şurada kazı kazanlar var. Bunlarda da her üç kazı kazan için bir video izlemek gerekiyor. E, bu, bu da saatlerde yeniliyor. Sonra yenileniyor. Yeniliyor ne ya? Sonra bir de Lucky Card var. Bu Lucky Card'larda şöyle çevirerek para kazanıyorsunuz. Ee, sonra bu, bu da her dört saatte bir yenileniyor ama reklam izleyerek o, o, o süre kısaltılabiliyor. O yüzden şimdi bunu geçelim, reklam izlemeyelim. İşte neler varmış daha, yirmi dokuz bin, on beş bin falan. Buna da yedi buçuk saat verdi. Oo. Niye yedi buçuk saat verdi? Yenilenemiyor. Es-, reklamlar geçilemiyor. Eskiden geçilebiliyordu. Ha, gerçi şu an interneti kapattım. Muhtemelen o yüzdendir. Geri çıkalım. Sonra şu coming soon ne onu bilmiyorum. Lucky Wheel, şanslı teker. Şu burada da bir ücretsiz çevirelim. Ne geldi? dört bin beş yüz altın geldi. İyi. Bunu reklam izleyerek iki katına katlayabiliriz. Claim diyelim. Ee, günde bir kere sanırım ücretsiz çevirtiliyor. Sonra beş bin, e, altın istiyor. Geri çıkalım. Bunlar o kadar önemli değil. En çok kazandıran dediğim gibi Slot of Cash. Bunda bir, bir elde iki buçuk milyon, üç milyon, üç buçuk milyon falan kazanabilirsiniz. Ee, sonra bir de her gün şu numaralar var. Burada bir dakika, bunda da internet şu an yok. Anlatayım ama ben yine de. Bunlara kendi numaralarınızı sallıyorsunuz. O numaralarla tutarsa, e, yüz bin dolar veriyor. Evet, şu yukarıdaki dolar işaretinden olan galiba o. E, yüz dolar. Bir dakika, şimdi bir, şurada bir de günlük görevler var. Mesela şimdi ben buradan dört bin beş yüz altınlık görevimi tamamlamışım. Bunu alayım. Şimdi cash out'a geçelim. Cash out parayı çekme yöntemleri. Şuradan evet, dil, giriş yap falan filan. Şimdi cash out'a girdik. Burada Şu yukarıdaki yeşil gördüğünüz dolardan her elli dolar yaptığınızda beş yüz, yok hayır. Her beş yüz dolar, beş yüz bin dolar yaptığınızda elli dolar çekebiliyorsunuz e, PayPal'a. Sonra bir de şu şey var. E, gösterdiğim sarı altınlardan on milyon yaptığınızda elli dolar çekebiliyorsunuz PayPal'a. Ben de şu an altı buçuk milyon var. on milyona yaklaştım. Ye-, e, yani yakında elli doları çekebileceğim. Tabi Türkiye'de iki bin on altıdan beri PayPal kullanılmıyor. Bu yüzden, e, onun için de bir şey var. Kuponlar var burada. Kullanacağınız mağazaya göre kuponlardan seçebiliyorsunuz. Yine aynı fiyat. Bir fiyat değişikliği yok. Amazon'da falan harcayabilirsiniz. Nike, Adidas, bu mağazalarda harcayabilirsiniz. Sonra ama siz nakit olarak çekmek istiyorsanız, e, PayPal kullanmanın da yöntemleri var. İsterseniz bununla ilgili de bir video gelebilir ama, e, e, bu PayPal kullanmak için en legal yöntem, e, yurt dışına çıkıp yurt dışından PayPal almak. E, yani yurt dışına çıkıp da getirtebilirsiniz. E, ya da ama aynı zamanda yurt dışından hat almanız da gerekebilir. Neyse, e, bu vid-, bunun oyunu anlattık. Şimdi başka neler var, anlatabileceğim bir şey var mı? Şu yan tarafa geçelim tekrar. Evet, burada ödüller falan, yanda lider tablosu var. Orada bir şey yok. İşte burada kazı kazan yapıyorsunuz, oradan para geliyor. Şu kartları çevirme var, şans kartları. Ee, evet, bu, bu oyun bu kadardı. İsterseniz ikinci oyuna geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci oyunumuzun adı da, e, Lucky Day. Lucky Day'de de yine kazı kazanlar var. Burada da, e, şu yukarıda gördüğünüz yeşil dolarlar on dolar olduğunda PayPal üzerinden çekilebiliyor. E, on dolar iyi bir para bence. Yani bu on, bunu ben yaklaşık bir on beş yirmi dakikada falan biriktirdim. Daha, e, on dolar birikmesi de ne kadar sürer? Yani o da bir, bir buçuk iki saate yakın falan sürer. İki buçuk iki saate yakın, iki buçuk saate yakın bir süre bunu oynayacaksınız ve yetmiş lira bence iyi bir para. Ee, o yüzden bu oyunu da tavsiye ettim. Bundaki, e, işte dediğim gibi kazı kazanlar var. Şuradan arkadaşlarınızı davet ederek para kazanabilirsiniz. Şuradan bir bakayım. Ee, arkadaş, her arkadaşınızı davet ettiğinizde yüz bin altın kazanıyormuşsunuz. Her video izlediğinizde bin altın. Ee, ş-, sonra yok, her video izlediğinizde değil sanırım, video çekeceksiniz bu video için. Yok. Hayır. Hani izlememiş, tamam. İzle, video izlemede bin tane o sarı altınlardan veriyor. Ve yine video izlediğinizde bir ile on arası, bir ile yüz arasında bir kupa veriyor. Bu kupa da sizi sıralamaya sokuyor. O sıralamaya göre de, e, paranız artış gösterebilir. Evet, bu oyunda bu kadar.
Başka ne var? Bakalım şurada. Burada da biletler falan var. Bu biletler ne işe yarıyor? Onu bilmiyorum. Neyse. Bu, bu oyunda bu kadardı. Ee, üçüncü oyunumuza geçelim isterseniz. Evet arkadaşlar, üçüncü oyunumuzun adı Lucky One. Lucky One'da e, ilk olarak kazı kazanlar var. Kazı kazandan çıkan paraya göre biz de para alıyor, alıyoruz. Şu yukarıda solda e, T L işareti var. Or orayı elli biriktirdiğimiz zaman, bir saniye üstünü tıklamam gerekiyor sanırım. Yok, değilmiş. Neyse. E, kazı kazanlar bir tane daha yapayım. Buradan çıkan paralara göre yine para kazanıyor, kazanıyoruz. Şurada küp var. E, ne küpü? Şey, zar var. Bu zardan da attıkça e, şu gördüğünüz sembollerin üstüne durdukça yine para kazanıyoruz. Oradan e, gelen paralar da yine yukarıda birikiyor ve elli liraya ulaştığında çekebiliyoruz. Sonra sağ tarafta ücretsiz spin var. Bunda da çarkı çeviriyoruz. Burada çıkan paraya göre biz de para arıyoruz. Parça çıkıyor. Hmm, yine ne oldu? He, ben de bu çark bozulmuştu. Niye olduğunu anlamadım. Neyse, değiştiremiyorsun. Bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geri geldim. Ee, şey, bu çark bende bozuktu. Niye olduğunu bilmiyorum. Şu şeye geçelim, sağdaki burada ne var? He, buradan da şu snatch'leri tıkladığınız zaman size üç tane sandık açtırıyor. Üçünden bir yok üç tane sandık veriyor. Üçünden birini seçiyorsunuz ve içinden çıkan parayı alıyorsunuz. Neyse, oyunları anlattım. Yine burada kazı kazan var. Şu sağdan ee, ne var? Lucky Slot var. Şu buradan da yine bayağı kazandırıyor. Ee, video izleyerek çalışıyor. Şimdi şuradan yine bir geri yapalım. Cash out'a gelelim. Cash out'ta neler var? Cash out'ta e, elli liraya biriktirdiğinizde PayPal üzerinden çekebiliyorsunuz. Yine dediğim gibi PayPal Türkiye'de yok, o yüzden e, yurt dışına çıkmamış olanlar, PayPal'ı olmayanlar bunu bu parayı alamazlar. Ama yine ileride belki şeyler gelebilir. O deminki oyundaki gibi kuponlar gelebilir. Neyse, e, bu oyunu geçelim. Sıradaki oyunumuza bir göz atalım. Evet arkadaşlar, sıradaki oyunumuzun adı Merge Number Plus. Ee, burada da oyunun kendine göre kuralları var. Burada oynayarak yukarıdaki paralarınızı biriktirebilirsiniz. Ee, reklam izle butonları gel- geliyor. Bir saniye, şunu collect diyeyim.
Ve şu neyse ana menüye dönelim. Bu oyunu gösterdim şu an. Ee, şuradan iki dolar veriyor mesela bu sandık dolduğunda. Bir menüye geleyim. Home. No. Home. Neyse yes diyelim. Evet arkadaşlar, menüye geldik. Ee, şurada redeem'e gelelim. Burada gösterecek az sonra. Evet, şu altınlardan iki yüz on bin biriktirdiğinizde Amazon'da beş bin, beş binlik kuponlar veriyor. Ee, ve ayrıca şu yukarıdaki PayPal paraları var. Ee, şey var. Google Play cüzdan için e, dört yüz sekiz bin biriktirdiğinizde on dolar veriyor. Yine iPhone ile ilgili bir şey var. Steam Gold'lar Steam cüzdana geliyor. Xbox'a harcamak için PlayStation Network'te bundaki kuponlar da bayağı iyiymiş. Şuradan ülkelerde Türkiye var mı? Bir saniye. Türkiye yokmuş. Neyse. Evet, şuradaki doları çekmek için iki yüz bin e, dolar biriktirmek gerekiyor. Şu an bende on dolara yakın bir şey var. iki yüz bin biriktirdiğimizde çekebiliyoruz. Evet, bu oyunda bu kadardı. E, bir sonraki oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, sıradaki uygulamamızın adı e, AppNana. Bunlar, bundaki puan birimi Nanas. E, buradan görevleri tamamlayarak Nanaslardan alabiliyoruz. E, sonra arkadaşınızı davet ettiğinizde size iki buçuk bin Nanas veriyor. iki, iki buçuk bin ya. iki bin beş yüz Nanas veriyor. E, sonra mesela bende şu an on bir bin iki yüz Nanas var. otuz bin olduğunda Amazon'da e, bir dolarlık alışveriş kuponu veya indirim olarak da kullanılabiliyor sanırım. Sonra yine Google Play için var. E, iPhone'un şeyi için var. Steam kodu var. Xbox var. E, üç M O ne? üç M O ne anlama geliyor? Galiba Xbox'a göre bir tane şey para birimi. Sonra G T A Online'da harcanabilecek paralar var. Oyun içi harcanabilen paralar da var. Gördüğünüz gibi. LOL falan, Nintendo. Facebook'taki ne işe yarıyor onu anlamadım. Neyse, ee, bu uygulamanın adı da AppNana dedik. İndirirsiniz. Ee, isterseniz diğer uygulamaya geçelim. Uygulamamızın adı Video izle para kazan. Bunda videoları izleyip ee, belirli uygulamaları indirip ve görevleri tamamlayıp e, şey kazanabiliriz. Para. E, şu an mevcut video bende var mı? Henüz reklam yok diyor mesela. Ben izledim. İki kere e, doldururum orayı. Evet, şu an bende kırk sekiz puan var. kırk sekiz puan dört lira seksen kuruş ediyor. yirmi lira yaptığımızda parayı çekebiliyoruz. E, bu uygulamayı da bu e, söylemiş oldum. İsterseniz sıradaki uygulamaya geçelim. Evet arkadaşlar, sıradaki videomuzun, e, sıradaki oyunumuzun adı Bitcoin Blast. E, bu da Bitcoin üzerinden ödüyor parayı. E, Coinbase adında bir uygulama var. Onu yükleyip hesap açtığınızda sizin e-postanızı istiyor ve gönderiyor parayı. E, her beş yüz beş yüz puanda üç, üç kuruş civarı bir şey gönderiyor. Ee, burada da bende şu an on bine yakın bir para var. Bu da bir liraya yakın bir şey yapıyor sanırım. Ee, yani ben bunu bir yarım saatte falan birikiyor bu. Evet, e, bu uygulama Blink adında bir şirkete bağlı. Şimdi sıradaki iki sıradaki açacağım iki tane oyun da o şirkete bağlı. Onları da göstereyim. Ee, bunun bekleme süresi var diğer ilk oyundaki gibi. O oyun e, bundaki sürede bitince devam edebiliyoruz. Ama bundaki sadece gece on ikide yenilenmiyor. Yine belirli bir saati var. Belirli bir saati yok. E, buradaki yazan sayı ne zaman biter, buradaki süre ne zaman biterse o zaman biz de oyunda devam edebiliyoruz. İsterseniz sıradaki oyuna geçelim. Evet arkadaşlar, bu e, bu hesapta, bu hesap ne? Bu oyunda yine deminki şirkete bağlı, adı e, Bitcoin Food Fight. Bunda da yine ben de aynı hesaba bağlı olduğu için şu anda aynı parayı gösteriyor. E, bu da yine aynı şekilde bekleme süresi var. Deminkiyle aynı gidiyor sanırım, aynı hesaba bağlı olduğu için. E, ismini verdim. Bağlı olduğu şirkette Blink dedim. E, sıradaki oyuna geçelim. O da Blink'e bağlı. Evet arkadaşlar, bu uygulamanın adı da Bitcoin e, Blocks. Bunda da yine aynı hesaba bağlı olduğu için aynı parayı gösteriyor. E, bu da Blink'e bağlı dediğim gibi demin. E, bu oyunu da yine Google Play Store'dan indirip oynayabilirsiniz. Evet, benim göstereceğim uygulamalar bu kadardı. E, umarım faydalı olmuştur. Siz de bu uygulamaları yükleyip para kazanabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.